Ne oluyor bana birader? Düğüne falan mı geldik? Ne yaptık ya? Allah Allah, sandalye falan da yok. Nasıl bir düğün ya? Tiki kalk lan kalk. Gece gece gene mantar mı tıktım ağzına? Valla birader. O da sizin olsa bu sizin düğününüz olur. Başka ne yapacak oğlum koskoca hanı? Kesin bu düğün salonudur.
Hey oradakiler! Burada ne yapıyorsunuz? Burası çok tehlikeli.
Herhalde abi tehlikeli. Geçen dün artık toplamadı. Paramız yok ki takalım.
Burası düğün salonu değil. Burası Backrooms.
Merkuş merkuş bilmem ben. Pereze pizza yiyelim de işi olmaz.
Bakın, buradan çıkmanın yolunu arıyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Abi akılla bak, canavar var.
Nerede? Ah, lanet olsun.
Tiki. Bir daha süvari düğüne gelirsem Ömer'in araba olayım, emi? Tiki kaç kaç.
Helal abi, çok da yakıştınız yemin ediyorum.
Tebrik ederim hanımefendi. Artık Nazif abiyle evlisiniz.
Ne yapıyorsunuz lan?
Daha dün annemizin kollarında yaşarken çiçekli bahçemizin yollarında.
İki dakika koşur koşur tuttum.